Merhabalar, ben doçent doktor Onurcem Duruel, periodontoloğum. Bugün uzmanlık sınavı ile ilgili bir genel bilgi vereceğiz ve ardından sizden gelen soruları cevaplayacağız. Uzmanlık sınavı nedir? Diş hekimliği uzmanlık sınavı yani DUS. Normal diş hekimliği lisans eğitiminden sonra akademik kariyer yapmak isteyen ya da uzmanlık yapmak isteyen, kliniğinde uzman diş hekimi olarak çalışmak isteyen hekimlerin girmek zorunda olduğu sınavdır diş hekimliği uzmanlık sınavı. Bu sınavın sonucunda, bu arada bu merkezi bir sınav, bu sınavın sonucunda bir sıralama oluşuyor. Bu sıralama ile birlikte de farklı üniversitelerin farklı bölümlerine insanlar tercihler yapıyor. Bu tercihlerin sonunda da aynı üniversite sınavında olduğu gibi bir sıralama oluyor. Ve bu şekilde diş hekimleri çeşitli uzmanlık dallarına eğitim için, uzmanlık eğitimi için yerleşmiş oluyorlar. Burada her bölümün farklı ilgi alanları var, eğitim süreleri var. Ben özetle ilk başta bir genel bir bilgi verip daha sonra da periodontoloji alanı ile ilgili sizden gelen soruları cevaplayacağız. Şimdi bu bölümlerden kısaca bahsedecek olursak ortodonti bölümü var. Ortodonti bölümü tel tedavileri yapan diyeyim ya da ortodontik tedaviler yapan diş hekimlerinin anlayacağı şekilde de bir bölümdür. Bu bölüm 4 yıl eğitim süresine sahip. Bu tabii bizim her zaman bir 6 aylık bir uzatma payı olabiliyor. Yani 4-4,5 yıl eğitim sürüyor diyebiliriz. Daha sonra ikinci de pedodonti bölümü, çocuk diş hekimliği bölümü yani. Burada da 3-3,5 yıl arası eğitim mevcut veriliyor. Daha sonra diş tedavisi bölümü yani restoratif diş tedavisi bölümü daha çok restoratif estetik işlemlerin yapıldığı, kompozitle ilgili olan işlemlerin yapıldığı, son yıllarda da bir miktar CAD-CAM gibi tarayıcılarla birlikte dijital diş hekimliğinin dijital iş akışlarının da konuya dahil olduğu bir anabilim dalı diyebiliriz. Tabii miktarda yine lazerle ilgili farklı şeyleri var. Devamında endodonti bölümü yani kanal tedavisi uzmanlığı diyebiliriz. Bunu yeni diş hekimliğine girmiş arkadaşlarımız da izleyebileceği için veya diğer normal vatandaşlarımız da izleyebileceği için biraz böyle her iki kullanımında söylüyorum. Yoksa 5. sınıftan mezun olan arkadaşlarımız bu bölümlerin hepsinin adlarını biliyor zaten. Bir açıklama yapmamıza gerek yok. Onlar birçok şeyi biliyorlar. Ben sadece genel bilgi vermek amacıyla olduğu için biraz böyle ayrıntılı anlatıyorum. Onu da belirtmek istedim. Endodonti bölümü kanal tedavisi uzmanlığı. Yani bu bölümde 3-3,5 yıl arası yine uzmanlık eğitim veriyor. Diğer sıradaki bölümümüz periodontoloji bölümü. Periodontoloji bölümü diş eti hastalıkları, bunların cerrahisi, ve implant cerrahilerini de kapsayan anabilim dalı. Yani son olarak artık son 3 tane kaldı. Protetik diş tedavisi. Protetik diş tedavisi bu gülüş tasarımı vesaire dediğimiz işlemleri, işte lamina, zirkonyum kronlar vesaire bu tip işlemleri yapan anabilim dalı yine son yıllarda dijital iş akışıyla daha da farklı bir hale almaya başladı. Yine eğlenceli, keyifli bölümlerden biri. Diğeri çene cerrahisi, ağız, diş ve çene cerrahisi bölümü. Bu bölümde yine çeşitli çene ameliyatları, kist tümör ameliyatları ve implant cerrahileri kapsamında bulunuyor. İmplant belki diğer cerrahiler için de en küçük cerrahiler diyebiliriz. Çeşitli ortodontik ya da ortognatik cerrahiler, çeşitli çene ameliyatları, büyük kist ve tümörlerin çıkarılması gibi şeyler, daha kapsamlı hastane yatışı falan gerektiren büyük cerrahiler. Yani daha böyle cerrahi seven arkadaşlar, daha böyle büyük cerrahileri seven diyeyim daha doğrusu arkadaşların seçebileceği ama sonrasında hastane veya işte üniversitede çalışmanın daha mantıklı olabileceği, yani daha mesleki olarak tatmin edici olabileceği diyebiliriz belki bir bölüm. Daha sonra radyoloji bölümü var son olarak da. Radyoloji bölümünde de tomografik incelemeler, radyografi incelemeler, işte hastanın muayenesi üstüne uzmanlık olmasına rağmen son dönemde ultrason da çok fazla kullanılıyor. Yani böyle genelde öğrencilerimiz böyle radyolojiyi daha böyle şey rahat gibi görür ama öyle değil aslında. Araştırma kısmına girdiğinizde radyolojide çok kapsamlı güzel şeyler var. Yapay zeka da giriyor son dönemde. Çok keyifli bir bölüm olacağını, ileride daha da keyifli bir bölüm olacağını daha doğrusu söyleyebilirim. Genel olarak bölümler bunlar. Cerrahi ve ortodonti 4-4,5 yıl arası eğitim veriyor, uzmanlık eğitimini. Diğer geri kalan bütün bölümler 3-3,5 yıl arasında dediğim 6 aylık bir uzatma payıyla birlikte uzmanlık eğitimini tamamlıyorlar. Genel bilgiler bunlar benim aklıma gelen. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayacağız. Periodontoloji ile ilgili ama.
Peki hocam, periodontoloji uzmanlığı nedir?
Periodontoloji uzmanlığı diş eti hastalıklarının tedavisi için bunların kapsamındaki bütün tedavileri, cerrahi olan ve olmayan bütün tedavileri öğrenildiği bir uzmanlık dalıdır. Ek olarak implant cerrahileri, implant işlemleri için kemik ekleme, kemik augmentasyon işlemlerinin cerrahilerinde yine öğrenildiği bir uzmanlık dalıdır. Bunları söyleyebilirim özetle.
Peki hocam, periodontoloji uzmanları ne tür tedaviler yapar?
Şimdi biraz daha ayrıntılı anlatmak gerekirse diş taşı temizliğinden başlar. Diş etlerinin tedavisi için olan cerrahi olmayan tedaviler başta olmak üzere küretaj, Diş taşı temizliği devam eder. Daha sonra cerrahi faza geliyoruz. Bu cerrahi tedaviler kapsamında flap cerrahileri veya çeşitli diş eti çekilmelerinin cerrahi tedavisi, gummy smile dediğimiz gülüş bozukluğu, gülüşün estetik olmayan bir formu var. Onun cerrahi tedavileri veya işte çeşitli farklı minimal invazif tedavileri. Daha sonra implantlarla ilgili cerrahiler, implantlar öncesi veya sırasındaki kemik augmentasyon yani kemik ekleme işlemleri, sinüs lifting işlemleri, bunların hepsi eğitimini öğrencilerimiz görüyorlar.
Peki hocam, periodontoloji alanında kariyer fırsatları nelerdir?
Yani aslında bütün uzmanlıklar aslında size eşit kariyer fırsatları sunuyor diyebiliriz. Yani birinin bir diğerinden artısı yok. Yani o yüzden hani çok bir şey söyleyemeyeceğim ama özetle şöyle söyleyeyim. Devlette çalışabilirler, ağız diş sağlığı merkezlerinde çalışabilirler. Buradan uzmanlığını bitiren kişiler, uzman statüsünde tabii ki. Farklı kliniklerde, özelde veya kendi kliniklerinde, kendi muayenehanelerinde çalışabilirler. Üniversitelerde öğretim üyesi olarak kalıp veya işte uzmanlıkları aldıkları veya başka bir üniversitede önemli değil. Öğretim üyesi olarak kalıp orada akademik kariyerlerine devam edebilirler. Bu şekilde genel seçenekler. Ama bu dediğim gibi bütün uzmanlık dalları için eşit fırsatlar, yani periodontolojiye özel bir fırsat yok. Onu söyleyebilirim.
Peki hocam, periodontoloji uzmanlarının karşılaştığı zorluklar nelerdir?
Yani aslında öyle çok spesifik bir zorluk olduğunu düşünmüyorum. Sadece cerrahi yapmayı sevmeniz gerekiyor. Yani ben cerrahi yapmak istemiyorum vesaire, işte kan görmek istemiyorum diyen kişilerin yapabileceği işlemler değil sonuçta. Cerrahi yapmayı sevmeniz gerekiyor. Bunu söyleyebilirim ama onun dışında çok böyle işte söyleyebileceğim başka bir cevap yok.
Peki hocam, periodontoloji alanında hangi beceriler önemlidir?
Yani tabii cerrahi yaptığınız için, gerçi diş hekimliğinin bütün branşlarında öyle ama sonuçta elimizle tedavi yapıyoruz. Cerrahi yaptığınız için dikkatsizliği kaldırmaz bizim işimiz. Çok dikkatli bir şekilde, özenli bir şekilde tedavi yapmanız gerekiyor. Diş etine çok saygı göstermeniz gerekiyor. Özellikle diş eti çekilmeleri cerrahilerinde böyle küçük küçük milimetrelerin önemli olduğu sabırlı cerrahiler. Sabırsızsanız bu cerrahileri yapamazsınız. Yani çok zorlanırsınız. Acele acele yapılacak cerrahiler değil. O yüzden bunları büyük bir sabırla, yavaş yavaş özen göstererek, kibar bir şekilde, diş etine de saygı göstererek yapmanız gerekiyor.
Nasıl diyeyim, fazla kuvvetler uygulanarak yapılan, hızlı apar topar yapılan cerrahiler diş eti çekilmesi açısından başarısız olma ihtimali yüksek cerrahilerdir. Mesela ilk aklıma gelen bu oldu. Onun dışında aslında periodontoloji ile ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Cerrahi bir branş olmasının yanında çok fazla temel bilimlerle ilişkili bir branş. Yani mikrobiyoloji ile çok fazla ilişkili, işte immünoloji dediğimiz bu vücudun bağışıklık sistemi, hücreleri, biomarkerları ile ilgili anabilim dalıyla çok ilişkili, biyokimya ile çok ilişkili. Yani aslında bunlar tabii ilk aklıma gelenler ama birçok anabilim dalıyla, temel bilim dalıyla çok fazla ilişkili. Bunu yani teorik olarak da fazlaca bir şeyler çalışmanız gerekecektir. Bunu da unutmayın. Onun dışında şöyle bir şey daha var. Tabii ki diş hekimliğindeki hastalıkların birçoğu diğer sistemik hastalıklarla ilişkili ama periodontolojide periodontal medicine diye bir ayrı bir ders vardır, ayrı bir konu vardır. Yani diş eti hastalıklarının diğer bütün sistemik hastalıklarla ilişkisi, bazılarında çok şiddetli çift taraflı ilişkiler vardır. Yani bir gömülü diş örneğin size böyle bir şey sunmaz ama diş eti hastalığı bunu yapabiliyor. O yüzden bunlarda da yine aynı şekilde yani pratiğe ek olarak da derin bir teorik bilgiye sahip olmanız ve araştırma yapmak istediğinizde de aslında çok fazlaca size bir araştırma yapma fırsatı sunabilecek konular oluyor. Onu diyebilirim.
Peki hocam, periodontoloji alanında araştırmalar ve yenilikler nelerdir?
Yani şöyle, aslında günümüzde diş hekimliği ve diğer bütün branşlar dijitalleşmeye doğru gidiyor. Bu dijitalleşmenin kapsamında neler var? Önce onları söyleyelim. Birincisi implant yapma ile ilgili guide'lar vesaireler, hani böyle bu tip dijital planlamalı, implant planlamalı işlemlere gidiyor. Birincisi bu. İkincisi yapay zeka kullanımı. Bu hem hastalığın teşhisinde kullanılıyor, hem hastalığın prognozunda değerlendirmede kullanılıyor. Hasta eğitiminde kullanılabiliyor, öğrenci eğitiminde kullanılabiliyor. Hastaların takibinde bazı özel şarjlı fırçalarla kullanılabiliyor yapay zeka. Ya da periodontoloji ile ilgili daha spesifik devam edecek olursak da periodontal hastalığın teşhisi, bu yumuşak doku lezyonlarının teşhisi ve bunların tedavi planlaması ile ilgili kullanılıyor. Yani siz bu açıdan zaten ilerlediğinizde bence bütün branşlarda fazlasıyla önünüz açık diye düşünüyorum. Ama periodontolojide de bunlar son dönemin güncel konuları. Bunun dışında kozmetik diş hekimliği dediğimiz alan aslında son dönemlerde demeyeyim de işte son belki 40-50 yılda estetik algının çok fazla artması, insanların estetiklerine çok daha fazla düşkün olması sebebiyle kozmetik diş hekimliği diye bir alan var aslında oluştu. Kozmetik diş hekimliği diye bir alan oluştu. Burada genelde insanlar bunu sadece işte lamine yapmaktan ya da işte belki estetik kozmetik diş dolguları yapmaktan Gülüş tasarımları yapmaktan ibaret olduğunu sanıyor ama değil. Periodontoloji bunlarla fazlasıyla iç içe. Çünkü bizim pink estetik dediğimiz, pembe estetik dediğimiz bir alan da var aslında. Bu da diş etinin estetiği anlamına geliyor. Diş eti estetik görünmeyen insanlarda siz istediğiniz kadar estetik bir diş yapın, o hastada istediğiniz ideal estetiği sağlayamazsınız. Hep insanların gözüne batan bir şey olur. Dolayısıyla pembe estetik kısmı da fazlasıyla ilişkili, ilgili, geleceğe yani zaten bir süredir fazlaca dikkat çeken ama önünde hala hiçbir şekilde ivmelenmesine bir azalma olmadan artmaya devam eden bir konu. O yüzden bunları söyleyebilirim. Gummy Smile söyleyebilirim. Eski bir konu olmasına rağmen diş hekimliğinde bir süre hiç araştırma yapılmamış hakkında ve daha sonra daha fazla araştırmalar yapılmaya başlanmış. Gummy Smile ile ilgili de söyleyebilirim. Gummy Smile'da biliyorsunuz gülüş sırasında dudağın fazla hareket ederek veya çeşitli sebeplerle üst diş etinin 3 mm'den fazla görünmesi durumu. Yine bu da estetik olmayan bir durum ve bunun tedavisiyle ilgili hem hastalar tarafından çok fazla talep bulunmakta hem de akademik olarak da çok fazla yayın yapılmaya tekrar başlanan diyeyim. Bir süre bir diş hekimliği yayınlarında ara var çünkü konulardan biri. İlk aklıma bunlar geliyor.
Peki hocam, kök hücre tedavileri ve biyomateryaller hakkında da bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii onlar da kullanılıyor. Onlarla ilgili de gelişmeler var. Şimdi orada biraz şöyle söyleyeyim. Şimdi kök hücre kullanımı ile ilgili tabii her alanda sürekli çalışmalar var. O ayrı. Biyomateryalle ilgili de şöyle bir şey var artık. Tomografi ile çeşitli 3 boyutlu dijitalleşme kısmına aslında bu da giriyor. Çeşitli modeller alınıyor. Taramalar yapılıyor. Tomografilerin görüntüleri bilgisayara aktarılıyor. Sonra orada oluşmasını istediğimiz kemik miktarı çizilerek, tasarlanarak kişiye özel graft oluşumu, graft yapımı oluşturulması gibi çalışmalar var. Orada işte kişiye özel o oluşturuluyor, oraya geliyor, konuyor ve orada kemik oluşuyor tarzı kabaca hani anlatıyorum. Bu tip şeyler de var tabii ki biyomateryal gelişimiyle ilgili.
Peki hocam, periodontoloji uzmanlık eğitimi almak isteyen kişiler biliyorsunuz ki belli bir puan alıyorlar ve bu puanla üniversite tercihlerinde bulunuyorlar. Bunun üstüne bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani şöyle aslında puanınız neye yetiyorsa o bölüme giriyorsunuz, o fakülteye giriyorsunuz ya da işte puanınız, bir idealiniz vardır. Puana göre üniversiteyi belki değiştiriyorsunuz. Yani bu aslında üniversite sınavında olduğu sistemin aynısı, alışık olduğunuz bir sistem. Ya bölüm seçiyorsunuz idealleriniz doğrultusunda ya üniversite seçiyorsunuz. İşte ben bu üniversitede okumak istiyorum derseniz ona göre artık kişilerin tercihlerine göre farklı üniversitelerin farklı bölümleri ne insanlar bir şekilde uzmanlık eğitimi için yerleşiyor. Bu tabii kişisel tercihler. Onunla ilgili söyleyecek bir şeyimiz yok.
Peki hocam, periodontal hastalıkların yaygınlığı ve tedavi ihtiyacı yüksek midir?
Yani yüksektir tabii ki. Özellikle Türk toplumunda, bizim ülkemizde ağız hijyeni Çok da sağlanamıyor diyeyim ben en kibar ve usturuplu şekilde. Onun dışında bir de düzenli kontrol alışkanlığı da hep her videoda vurgulamaya çalışıyorum ama hastalarımızda da pek olmadığı için o yüzden genelde bir problem olduğunda, diş eti kanadığında, diş etiyle ilgili farklı şeyler olduğunda hastalarımız geliyor kliniklere. Dolayısıyla bir periodontolog için her zaman fazlaca hasta olur diye düşünüyorum. Bütün branşlar için böyle aslında ama hani periodontoloji özelinde sorulduğu için bunu söyleyebilirim. Diş eti hastalığı olan hastalar bitmez yani.
Peki hocam, siz bir periodontoloji uzmanı olarak bu alanı yazmanızdaki ya da bu alanda uzman olma düşünceniz neydi? Yani niye bu alanda uzmanlaştınız?
Yani şöyle, ben bu soruyu çok seviyorum. Güzel bir soru yani. İnsanların, gerçi herkesin farklı bir sebebi, hikayesi vardır ama yani ben estetik, kozmetik bu tip işlemleri uygulamayı seviyordum. Keyif alıyordum. Yani bir yaptığım işle ilgili bir estetik bir bileşenin olmasını istiyordum aslında. Öyle söyleyeyim. Bir yandan da cerrahi bir işlem yapmak istiyordum. Yani cerrahi branşları seviyordum. İşte çene cerrahisi veya periodontoloji, iki tane var zaten ama hani cerrahi branşları da seviyordum ikisini de. Şimdi çene cerrahisine baktığımda daha fazla böyle işte kist vesaire, tümör, çift çene ameliyatları falan, biraz daha böyle kapsamlı büyük ameliyathane şeyleri. Periodontolojiye baktığımda da işte bir diş eti pembe estetikle ilgili özellikle bir takım işlemler vesaire. Açıkçası periodontolojiyi hem estetik içeriği hem de cerrahi branş olması sebebiyle daha kendime yakın gördüm. O yüzden daha çok onu seçmek istedim, öyle söyleyeyim. Benim şeyim bu, motivasyonum buydu yani açıkçası. Memnunum, seçtiğim için de mutluyum, memnunum. Bir daha olsa yine periodontolojiyi seçerim. Kesinlikle hiç tereddüt etmem yani, bir dakika tereddüt etmem. Bunun için de neden böyle düşünüyorum? Yani yaptığım işi seviyorum. Onu sürekli yapmak daha mutlu ediyor beni. Daha hoşuma gidiyor. Onun dışında kendi kliniğimde de çalışıyorum. Öğretim üyesi olmamın yanında. Kendi kliniğimde birçok tedaviyi uygulayabilir durumdayım. Yani bir ekstra bir ameliyathane gereksinimim, yani klinik şartlarında sağlayabileceğim şeyler, öyle söyleyeyim. Bir hastane gereksinimim falan çok olmuyor yani o tip şeylerim. O yüzden de hani rahat çalışabiliyorum. Ve periodontoloji kapsamındaki bütün cerrahileri de kliniğimde yapabiliyorum. Böyle olduğunda hastane gereksinim olmadan, başka birilerine bağlı olmadan kendi kliniğinde bunları yapabilmek tabii ki konforlu ve keyifli oluyor. Onun için de mutluyum. Araştırma yapmak istediğimde hem implant planlamaları veya implantlarla ilgili çeşitli araştırmalar yapıyorum.
Onun dışında gummy smile ile ilgili farklı çalışmalar yapıyorum. Onlarla ilgili teknikler buluyoruz. Onları yazıyoruz. Literatüre kazandırdığımız gummy smile cerrahi teknikleri var. Bunlar da hoşuma gidiyor, mutlu ediyor beni. Onun dışında immünoloji kısmı ile ilgili, yani periodontal hastalıkların diş eti hastalıkları ile ilişkisini inceleyen immünolojik, yani temel bilim çalışmalarım var. Onlar da çok hoşuma gidiyor. Çok keyif veriyor. Yani hem işin temel bilim kısmında biraz kalabiliyorum, hem cerrahi kısmında kalabiliyorum, hem klinik kısmında kalabiliyorum, implant planlaması kısmında kalabiliyorum. Yani bütün bu alanların içinde olabilmek beni mutlu ediyor. Öyle söyleyeyim, kapsama mutlu ediyor beni. Bunları anlatabilirim.
Peki hocam, hem alanınız teknik hem bilgi de gerektiriyor. Hasta skalası ve gelen hastaların çeşitliliği de fazla oluyor. Yani bu iş aslında bu alan sizi yani zorlamıyor mu? Yani çünkü çok farklı hasta profilleri geliyor ve sürekli bir şeyler öğrenmek ya da onları tedavi etmek için uğraşıyorsunuz. Hani diğer alanlara göre daha zormuş gibi geliyor.
İşte keyif alacaksınız bundan. Keyif aldığınız müddetçe problem yok. Keyif almıyorsanız o zaman zor gelir zaten. Yani dediğiniz şu aslında bir endodonti uzmanı. Yani bunu şey için söylemiyorum. Kötü bir şey söylemek için değil. Endodonti o da bir uzmanlık sonuçta yani. Kanal tedavisi yapmayı öğreniyorsunuz. Çeşitli anatomik varyasyonlar oluyor. Gerçekten çok zor olan şeyler oluyor. Bunlar yani çeşitli biyomateryaller oluyor. Kapsamı çok geniş. Sadece bir kanal tedavisi yapmak gibi böyle çok da şey değil. Çok geniş kapsam var ama dediğinizi anlıyorum. Yani hem implantın olması, hem temel bilimin olması, hem diş eti hastalıklarının olması, diş eti çekilmesi, cerrahilerin olması falan biraz geniş bir kapsam. Dolayısıyla geniş bir hasta kitlesi ve her hastaya da farklı tedaviler yapabiliyorsunuz. Ama bu keyif veriyor bana.
Peki hocam, son olarak kendi alanınızla ilgili neler söylemek istersiniz bu alanda yazmak isteyenler için?
Yani cerrahi yapmak isteyen, cerrahi yapmayı seven insanların bence periodontolojiyi tercih etmesi lazım. Ve onun dışında cerrahi yapmanın da ötesinde temel bilime de ilgisi olan, teorik bilgi öğrenmekten sıkılmayan, sürekli araştırmalar yapan insanlar olması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Periodontoloji bölümünün bir dişin prognozunu belirlemede çok kritik bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Yani bir dişin çekilecek mi kalacak mı kısmındaki en doğru kararı verebilecek insanların periodontologlar olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu uzmanlığın da bir klinik, hem klinik olarak çok değerli olduğunu düşünüyorum klinik işleyişinde de. Dolayısıyla ister üniversitede kalın, akademik hayat seçin, ister kliniğinizde özel bir muayenehanede çalışın, hiç önemli değil. Bu mesleği gönül rahatlığıyla seçebileceğinizi, yani periodontoloji uzmanlığını gönül rahatlığıyla seçebileceğinizi düşünüyorum.
Söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten ayrıntılı bütün her şeyi anlattık. Diş hekimlerin bütün bölümleri çok kıymetli, çok değerli bölümler. Bütün hepsinde de insanlar ve ortalama ve ortalama üstünde hayatları yaşayıp mutlu bir şekilde hayatlarını idame edeceklerdir. Burada artık önemli olan insanların sevdiği işi yapmasıdır diye düşünüyorum. O yüzden hangisi bölüm seviyorsanız ona gitmenizi öneririm. Teşekkürler.